Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun devamına geliyoruz. Görüyorsunuz, ustamız attı ocağa pişiriyor. Zaman içinde güzel güzel kızaracak. Şöyle domatesini de koyduk. Şimdi biberini koyduk mu kol gibi oraya gidiyor. Görüyorsunuz. Evet ustamız. Ustam biz bunu şimdi nasıl çevirmeliyiz? Bazı arkadaşlar kafasına göre yerliyor. Bu kebap şimdi nasıl yerlenir?
Kardeşim önce bir e, gördüğümüz gibi şu an bir tarafı pişmiş. Biraz daha pişmesi lazım. Bunu zamanında çevirmedikçe bu dökülür kardeşim.
Evet.
Çünkü bu sadece dana ve kuzu etinden yapıyoruz biz bunu.
Maşallah maşallah.
Bu, bu şekilde çevirmek lazım kardeşim.
Evet.
Bir tarafı pişmesi lazım yani bunu.
Zaten kalite kendisini gösteriyor ustam.
Evet. Yani şu an piyasalarda çok usta diye gezen insanlar çok. Onun için aldırış etmeyelim. Damak laf aldanır ama damak aldanmaz.
Of sen. Ustamız şu an ekmeği güzelce bandırıyor. Evet. Ahmet ustamız. Maşallah. Evet ustamız kebabı hazırladı. Gördüğünüz gibi güzelce şişten çekiyor. Evet, kaliteyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Etin tazeliğini. Kokusu bile bir başka geliyor ama siz kokusunu duyamayacaksınız tabi. Paketleme özellikle ustamız eli dert görmesin. Marulu, soğanı, sumağı, limonu, biberi gördüğünüz gibi. Ustam eline koluna sağlık.
Ne demek istedim, sağ ol.